Herkese merhaba. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce, yaptıklarımı beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkürler, devam edelim. Dedikoduların çoğu zaman doğdukları kadar çabuk söndüğü Türk eğlence dünyasında zamanı durdurmayı ve sosyal medyayı kasıp kavurmayı başaran hikayeler var. Bunlardan biri, birkaç gün önce, çok sayıda kaynağa göre, hit dizi Feriha Kız'ın yıldızı Hazal Kaya'nın çekimler sırasında rol arkadaşı Çağatay Ulusoy'a yaklaşıp pervasızlığa varan bir dinginlikte herhangi bir hayatın gidişatını değiştirebilecek iki kelimeyi söylediği iddiasıyla patlak verdi: "Benimle evlen." Bu kısa ama yıkıcı cümle, hayranları bir teoriler, tartışmalar ve kolektif fanteziler çılgınlığına sürüklemeye yetti. Bazı tanıklar, Çağatay'ın yüzündeki şaşkın ifadeyi gördüklerini iddia ediyor. Bazıları, ardından gelenlerin uzun, yoğun ve anlaşılması imkansız bir sessizlik olduğunu iddia ediyor. Bazıları ise, sanki iddia edilen ifadeler uzun bir çekim gününün gerginliğini azaltmak için paylaşılan bir şakadan başka bir şey değilmiş gibi, gergin kahkahalar duyduklarına yemin ediyor. Gerçek şu ki, hikayenin doğruluğunun ötesinde, ne Hazal ne de Çağatay şimdiye kadar herhangi bir açıklama yapmadı. Bunun yerine, hayranların körü körüne bir araya getirmeye çalıştığı, yalnızca hikayenin gerçek olması arzusuyla yönlendirilen, kopuk versiyonlardan oluşan bir yapboz var. Basit bir fısıltının nasıl ayın konusu haline geldiğini anlamak için her şeyin sözde gerçekleştiği sahneye geri dönmek gerekiyor. Feriha adlı kız setinin karakteristik özelliği milimetrik disiplinidir, ilk günler, sıkı geçişler ve kimya ile kaos arasındaki farkın profesyonellikte yattığını anlayan bir oyuncu kadrosu. Bu ekosistem içinde Hazal ve Çağatay ekranda o kadar doğal bir dinamik geliştirdiler ki, birçok izleyici bunu kader sanıyor, oysa gerçekte bu, yılların deneyiminin, aktif dinlemenin ve senaryoyu aşan karşılıklı saygının sonucudur. Ancak en odaklanmış ekipler bile kendi folklorlarını yaratır, molalarda anlatılan anekdotlar, ritüele dönüşen nesler, yönetmenin kurgusundan sağ çıkan bakışmalar. Ve bu bağlamda herhangi bir sıradan konuşma setin sınırlarını aştığında Mike dönüşebilir. O gün, çekim programı çok yoğundu, iki iç mekan sahnesi ve bir Dış mekan sahnesi, beklenmedik durumlara pek yer yoktu. Çekimler arasında oyuncular temiz havanın bir kaçış valfi görevi gördüğü ve hafif sohbetlerin yorgunluğun üstesinden gelmeye yardımcı olduğu bir geçiş alanı olan yan koridora sığınırlardı. En çok tekrarlanan versiyona göre, Hazal'ın Çağatay'dan özel olarak konuşmasını istediği yer tam da burasıydı, şüphe uyandırmayan gizli bir jest. Anlatımlar farklı olsa da, hepsi bir noktada hemfikirdi, o andan sonra bir şeyler değişti. Koridorda şakalaşan figüranlar sessizliğe gömüldü. Bir makyaj sanatçısı, sanki seti sessiz bir fırtına basmış gibi atmosferi yüklü olarak tanımladı. Genellikle rutin olan bir sonraki sahneni.